Sadece Milan'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra Hasan'la birlikteyiz. Hoş geldin Hasan. Ee, nasılsın?
Hoş buldum Mert Hocam, iyiyim. Sizleri sormalı. İyi olmaya çalışıyoruz burada.
Kesinlikle öyle. Ee, kolay değil. Biz de hep sizin e, düşünüyoruz tabii ki her koşulda. Sizleri de yanında olmak istiyoruz. Malumunuz bugün efendim altı Şubat e, deprem felaketinin ikinci yıl dönümü. E, Hasan da Antakya'daydı. Oradan e, bağlanıyor. E, nasıl durumlar Hasan? E, ne söylemek istersin Antakya'da?
Valla Antakya
Yaralar sarıldı mı? E, suçlular <laughs> cezalarını buldu mu?
maalesef yaralar şu an sarılıyor. Henüz sarıldı diyemeyiz. Antakya çok kötü durumda. Daha bir, ellenmeyen bir sürü yer var. Enkazların durduğu, e, yıkımların devam ettiği birçok bina var. Antakya şu an şantiye alanı gibi, kule vinçler etrafı sarmış durumda. Her yer toz duman. Kış ayı olmasına rağmen e, toz içerisindeyiz. Yani arabaları yıkamıyoruz artık. Yıkadığımız an yine kirleniyor. Boşu boşuna para vermek istemiyoruz. Kalıyor arabalar öyle. E, yollar çukur, çukurlar içinde, e, iş makineleri her yeri mahvetti. Yani durum pek iç açıcı değil burada. <clears throat> Deprem tabii ki bir doğa olayı. Hani önüne geçemeyiz. Ama bizi daha çok depremden sonra yaşananlar üzdü. <clears throat> Yardımların geç gelmesi, işte Kızılay'ın depremzedelere çadır satması bizi çok üzen durumlar oldu.
Kesinlikle. Bir de inşallah e, gerekli ihmalleri olan insanlara da e, hesabını verir ki bir daha da e, Türkiye'de e, böyle felaketler yaşandığında bir de bu tarz e, sorunlar yaşanmaz. Daha az can kaybı olur diyelim. Daha az e, insanların güvenliliği kırılmaz. Önemli e, adımlar bunlar. Evet, yani deprem öldürmüyor da öldüren aslında biraz insanın e, yaptıkları gibi bir görüntü oluyor. Daha sağlam binalar, daha güvenli şehirler, e, daha hızlı ulaşım, daha hızlı e, yardımlar, doğru planlama, dediğim gibi fırsatçılıktan uzak davranmak gibi faktörler çok önemli. E, İnşallah gerekli dersler çıkarılmıştır yani diyeyim.
Temennimiz o yönde.
İnşallah e, bir daha aynı sınavı vermek zorunda kalmayız ama tabii bu da e, ne yazık ki ülke coğrafyamızın bir gerçeği depremler. E, bir dahaki sefere kadar e, hallederiz ya deyip umarım savsaklanmamıştır diye umut ederim. E, yani Milan'a geçelim.
Evet.
Milan bize e, moral verdi dün e, Roma maçıyla. İtalya Kupası'nda Roma'yı iki sıfır yenerek e, üst tura çıktı. E, Hafta sonunda da Empoli üç bir, yani iddia edilmişti gol offside diye.
Üç, bir. Evet.
üç bir yenerek çıktı. E, hafta sonu da Empoli maçı var. Yeni transferler ilk kez sahne aldı. Hepsini konuşacağız seninle. E, güzel bir maça denk getirdik geri dönüşü. Öncelikle nasıl buldun mücadeleyi?
Mücadele beklediğimden iyi geçti. Uzun süredir Milan'dan böyle güzel bir oyun e, izlemiyorduk. İşte Conceiçao'nun gelişiyle üst üste maçlar kazandık, zorlu rakipleri yendik ama oyunumuz güzel değildi. Bu sefer şaşırtıcı bir şekilde iyi oynadık. Belki bu biraz rakibin zayıflığından da kaynaklanıyor olabilir. Roma e, ilk önce maça iki tarafta birbirini deneyerek başladı. Bir ölçtüler birbirlerini. Sonra tuhaf bir şekilde Roma defansa yattı. İtalyan takımlarının en nefret ettiğim özelliği bu. Geriye çekilip beklemeleri. Topu Milan'a verdiler. E böyle bir şey yaparsan rakip de boş değil yani. Tehlikeli oyuncuları var. Gelip golü atar illaki. Abraham da bugün e, eski dün eski takımını affetmedi. E, golleri, güzel goller attı Roma'ya. Roma'nın aşırı defansa çekilmesi pahalıya mal oldu onlar için. E sonra gollerden sonra baskı yaptılar. Golü de buldular. Ama o zamana kadar neredeydiniz? Niye golleri yedikten sonra bunu yapıyorsunuz? En başta bunu yapsaydınız e, maç bu seviyelere gelmezdi. Milan için de aynı durum geçerli. Çoğu maçta ben bu planı gördüm yine. Milan da geri çekiliyor. Topu rakibe veriyor. Gol yedikten sonra atağa kalkmaya başlıyor. E, bunu yapmadan önce atak başlayın. İki tarafta birbirini e, yani etrafa, taraftarlara zevk verecek bir oyun oynayın. Geri çekilmeyin. En baştan bunu yapsalar çok daha farklı yerlere giderdi maç. Milan çok rahat bir şekilde kazandı. Sonradan yeni transferlerin de etkisiyle e, maçı bitirdi. Gayet keyifli bir maçtı Milan taraftarları için.
Kesinlikle. Ee, peki niye bağlıyorsun? Şimdi baktığında Milan'ın e, seninle yayın öncesi de konuştuk. Yani üç maç kötü, bir maç iyi. beş maç kötü, bir maç iyi. iki maç kötü, üç maç iyi. Yani bir istikrarsızlık var. Maç seçiyorlar desek bazen önemli maçlarda da kötü oynuyorlar. Ee, o da yok.
Evet.
Yani kadro kalitesi desen yani ilk on birde çok fazla değişkenlik yok.
E, ne değişiyor? Yani ne oluyor da mesela Milan dün top oynamaya karar verdi? Yani e, garip geliyor bana. Gerçekten de iyi oynadılar. Yani ben şaşırdım bu kadar iyi oynayacağına. Evet, Roma kötü günler geçiriyor bu sezon. Ligde iyi değiller. E, hoca Ranieri de biraz daha e, sorunları çözmek açısından sakin duran bir futbolu tercih ediyor ama e, sadece de Roma'ya da bağlayamayız. Milan'da da bir gariplik var yani. Bu kadar iyi performans beklemiyordum ben özellikle son dönemde baktığımızda.
Ya Milan, bilmiyorum, ben Milan'ın bir oyun planı olduğunu düşünmüyorum. Hani maça çıkıyorlar, Allah ne verdiyse rakibe göre bir oyun planı çizmeye çalışıyorlar. Fonseca'nın da bir oyun planı yoktu. Şu an Conceiçao'ya bakıyorum, onda da böyle etkili bir oyun planı görmüyorum. Hani geldikten sonra Milan'a ciddi şekilde etki etti, Milan'ın oyunu değişti diyemiyorum. Aynı şekilde devam ediyor Milan. E, kadrosu bence bu e, bir maç iyi, üç maç kötü oynamasının sebebi ya biraz kadro yetersizliği ve oyuncuların psikolojisi. Oyuncuların psikolojisinin çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Özellikle Theo, Leao gibi oyuncular e, kontrol edilmesi çok zor, çok güç oyuncular. Pioli biraz bu işi başarıyordu. Oyuncuların psikolojisinden anlıyordu. Onlarla iletişimi daha iyiydi. Fonseca bunu hiç başaramadı. E, Conceiçao geldikten sonra haberler çıktı. Oyuncularla arası kötü. İşte Morata o yüzden gönderildi. Kavga ettiler tarzında.
Calabria.
Yani Calabria yine aynı şekilde. E, ben bunun etkili olduğunu düşünüyorum. Conceiçao da hala henüz bu oyuncu psikolojisini çözemedi. Onları henüz baskı altına alamadı diye düşünüyorum. Oyuncular da kafalarına göre çıkıyorlar. Bir plan taktik çok olduğunu düşünmüyorum zaten. Rakip zayıfsa top zaten Milan'da oluyor. Rakip güçlüyse Milan geri çekiliyor. Bir plan yok yani.
Peki e, şeyi de yani e, Milan orta sahasında da bir e, baskınlık arttı. Yani mesela Yunus Musah performansı biraz daha yukarıya çıkmaya başladı Milan adına. Orta sahayı aldı. Sanki ideal şutunu de bulmuş gibi artık Reijnders, e, Fofana ve Musah'la ki sezon başından beri Milan asla ideal bir orta saha üçlüsü yok. Hatta iki üç sezon doğru yoktu. Tonali Kesi Bennacer'den bu yana. Ee, acaba ileri o üçlüyü buldu. Bakıyorsun Tomori kendine geliyor. Performansı yukarı doğru çıkıyor. Kötü bir sezon geçiriyordu. Bir yandan Pavlovic alındı, iyi başladı, kötüye döndü, kesildi. Şimdi tekrar on bir almış gibi gözüküyor. Yani neler, neler gör, neler e, düşünürsün? Sence Milan'daki bu bireysel performans artışlarının da etkisi nedir? Alex Jimenez de aldıkları, aldığı süreyi çok iyi değerlendiriyor Milan'da.
Aynen öyle. Ee, Conceiçao dediğin gibi üçlüsünü bulmuş gibi duruyor. Ee, bu üçlü nispeten eskilerine göre daha iyi. Ee, en azından mücadele ediyorlar. Tabii özellikle Reijnders maçın içinde çok kayboluyor. Mesela ilk golde şutu çekti. Gol biraz onun sayesinde geldi ama ondan sonra sahada görmedik. Ee, Musah da Conceiçao'nun gelişinden sonra gerçekten e, gelişmeye başladı. Şu an e, daha iyi oynuyor eskiye göre. Ama Musah'ın e, oyun aklı eksik. E, hızlı baskı yapıyor, rakibi rahatsız ediyor sürekli. E, çalım yeteneği de güzel.
Düşüyor.
Ama bir bakıyorsunuz oyun aklı yok. Pas vermesi gereken yerde vermiyor. Çok yanlış paslar atıyor. Pas kalitesi kötü biraz. Ee, dün ama kadroda ben gerçekten orta sahayı beğendim. İşte şey sırıttı sadece. Reijnders ve Musah. Bu ikisinin yerine Milan e, yine iki iyi orta saha transferi ederse o zaman uçuşa geçeriz. Bunların hala Milan'da sırıttığını düşünüyorum.
İnşallah yani.
Tomori, evet.
Daha iyisi alırsa tabii ki.
Tomori Milan'a ilk geldiğinde yani savunmanın vazgeçilmezi oldu. Gerçekten çok iyi bir stoperdi. Sonradan bir şekilde böyle kendini unutturmaya başladı. Defanstaki etkisi azaldı ve artık oynamamaya başladı. Üçüncü, dördüncü tercih durumuna düştü. Ama Conceiçao'nun gelişiyle yine o da yükselişe geçen oyunculardan. Keza Pavlovic de yine aynı şekilde o da yükselişe geçti. Zaten Fonseca'nın bu tutumunu yanlış buluyordum. Hani bir oyuncu bir maç kötü oynadı, hemen kesiyordu onu kadrodan. Böyle olmaması lazım. O yanlışların, yaptığı yanlışların üzerine gitmek gerekiyor. E, Conceiçao şu an şans verdi. Tomori ve Pavlovic gayet iyi gidiyor. Böyle devam ederlerse formayı Gabbia ve Thiaw bir daha göremez gibi duruyor.
Peki e, bir yandan da baktığında Leao Milan'da yedek başladı. Sonradan girdi. Şu an hocayla ilişkileri iyi gibi. İkisi de Portekizli. E, Fonseca'dan daha mı iyi yönetiyor acaba bu krizi? Çünkü girdiğinde de golde de çok sevindik. Çok mutluydu. E, çok küsmüş gibi değildi. Ya hoca yönetebildi mi ya da devre arası keskin ayrılıkların olması takımdaki oyuncuları gözünü korkuttu mu?
Kesinlikle. Ee, bence korkutmuştur. Gözleri kesinlikle korkmuştur. Ee, Leao evet dediğin gibi golden sonra çok mutlu oldu, çok sevindi. Onu uzun zamandır böyle görmüyorduk. Yani bir sorun olduğu belliydi Leao'yla e, teknik ekip arasında. Şu an Conceiçao ile beraber çözülmüş gibi duruyor. Ama ben yine Leao'nun eski formunda olduğunu düşünmüyorum. Yani iki sene önceki Leao ile şu andaki Leao arasında dağlar kadar fark var. Leao'yu Serie A'da durdurabilen defans oyuncusu yoktu.
Kesin.
Yani şu an son zamanlarda baktığım zaman Leao da biraz korkuyor gibi. Artık çalım atamıyor mu?
E, ya atamıyor ya da atmaktan korkuyor. Orta açamıyor. Oyuna etkisi çok azaldı. Ben iyi bir teklif gelirse e, Leao'nun satılmasını isterim. Sanki zamanı geldi gibi artık. O eski Leao'yu göremiyoruz artık maçlarda.
Abraham da gol, iki golle yıldızlaştı. Tam Gimenez gelince, kenarına gelince hafif suratı düştü. Şu maçta çıkacak mıyım diye ama e, nasıl yorumluyorsun?
Bence e, Abraham hat-trick yapmak istiyordu. Onu bekliyordu. Çıkarılmasına o yüzden tepki vermiştir. Çok daha iyi oynadı maçta. O özellikle ilk goldeki hava, havada asılı kalması yani her golcünün yapamayacağı bir şey. Bu çok özel bir yetenek. Havada asılı kalmak. E, golleri çok güzeldi. Bence de maçta kalmayı hak ediyordu. Maçın iyi adamlarından biriydi. Yani e, Gimenez'i alıp çift forvete dönebilirdi ama bunu tercih etmedi Conceiçao. E, Abraham'la bence Gimenez arasında çok güzel bir forma rekabeti olacak. Abraham da öyle kolay kenara atılacak, kolay yenebilecek bir forvet değil. E, Gimenez'in işi biraz zor duruyor. Abraham'ın ben yetenekli olduğunu söylüyorum her zaman. O Roma'da geçirdiği sakatlıktan sonra elbette eski performansını gösteremiyor ama ondan önce yani sayılı forvetlerden birisiydi. Dünyada onun gibi çok az forvet vardı.
Kesinlikle öyle.
Ben gelmesine sevinmiştim açıkçası. Morata as forvetimiz, Abraham da iyi bir yedek olur diyordum. Ama tam tersi Morata çok kötü performans sergiledi. Yani son zamanlarda Abraham oynamaya başlamıştı. Tam tersi oldu. Morata'nın da gitmesine çok sevindim bu arada. Çünkü Milan'da çok yetersiz kalıyordu gerçekten. Geçen seneki Morata ile bu seneki Morata arasında çok fark var. Ee, Gimenez oyuna girdi. Ben e, iyi bir transfer olduğunu düşünmüyordum açıkçası. Bunu söyledim. İtalya'ya uygun olduğunu düşünmüyordum daha doğrusu. Hollanda Ligi'nden geldi. Orası çok yumuşak bir lig. Ee, İtalya Serie A çok sert savunmaların olduğu bir lig. Ama dün girer girmez ya bu forvet iyi dedim yani. İş yapacak gibi duruyor dedim. Felix'le beraber
Kesinlikle. Dün pek çok transfer de sahne aldı. Mesela Roma Nelsson da sahaya sürdü. Ee, bakalım o neler yapacak. Veya işte eski Galatasaray'la Angelino'nun yükselen performansı, Hummels'in yaşı falan çok konuşulacak eksi var Roma'da. Buraya için artı diyebiliriz. Ama mesela e, dediğim gibi yani Gimenez'le Felix, ben Felix beklediğimden daha iyi buldum öncelikle. Bilmiyorum e, sen ne düşünüyorsun? Ben bu kadar hazır olduğunu düşünmüyordum.
aynı düşüncedeyim.
E, Gimenez de istekliydi. Asisti de yaptı. E, ama sanki tabii biraz maçına ısınamadığı anlar da olmuştur. Yeni geldi Serie A'ya. E, nasıl yorumlarsın? Walker güzel bir performans sergiledi.
Kesinlikle. Walker'dan başlayayım. Ya savunmada çok güven veriyor gerçekten. Yani uzun zamandır Milan'ın böyle e, sağ beki olmamıştı. E, Calabria, işte Kalulu, e, sonra Emerson, Florenzi.
Florenzi.
Aynen. O isimlerden sonra Walker oraya ilaç gibi geldi. Uzun zamandır böyle bir sağ bek görmedim. Özellikle Emerson varken orada saatli bombaydı. Yani ger
En son Otto herhalde.
efendim?
En son Otto'ydu herhalde İsa Bek. Ya da Abate'yi sayabiliriz.
Ha, aynen aynen. Onlardan sonra işte en iyi sağ bek diyebiliriz. İlk maç oynamasına rağmen şu an tüm Milan taraftarları hemfikirdir. O bölgenin e, güvende olduğundan, olduğundan. E, gerçekten çok güven veriyor. Henüz bence Milan'a alışamadı ama ona rağmen savunmada çok güven veriyor. Bazen Conceiçao mu yapıyor bilmiyorum ama stoperlerin arasına da giriyor. Bir stoper görevi de görüyor orada. Gimenez'in geriye geldiğini, sağ beke geçtiğini, Walker'ın stoperlerin arasına girdiğini gördük maç içinde. E, Walker'dan çok memnunum ben. E, Felix'e geçeyim. Felix yeni geldi. Henüz e, oyuna sonradan girdi. Ama ona rağmen o e, verdiği paslar, attığı gol, uzun zamandır Milan'da böyle e, bir gol izlememiştik gerçekten. Böyle teknik bir oyuncu da görmedim ben. Adam girer girmez teknik olduğunu belli etti. Eğer e, bu performansını sürdürebilirse e, Milan orta sahasının çok rahatlayacağını, özellikle uzun zamandır e, şikayet ettiğimiz on numara bölgesinin e, Felix'le beraber tamamlandığını düşünüyorum. Dünkü performansından sonra konuşuyorum tabii ki. Önemli olan bu istikrarı sağlaması. Gimenez de oyuna girdikten sonra e, Felix'e yaptığı asist inanılmazdı gerçekten. İkisi uyumlu bir şekilde e, maçı devam ettirdiler. Yeni transferlerin e, Milan'a çok katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Sottil de süre aldı.
Ha, evet, aynen öyle. Ama Sottil ve Bondo'nun çok iyi transferler olduğunu düşünmüyorum. Onlar yedek kulübesi için alınmıştır da daha iyi isimler almalıydı bence. Yedekte de oynayabilecek oyuncular gibi durmuyor onlar. Yani Milan yedek kulübesi daha güçlü olmalı. Tabii henüz maçlarını izlemedik. Onları izledikten sonra konuşuruz. Ama Gimenez ve Felix'in e, Milan'ı Milan'a seviye atlatacağı aşikar yani.
Kesinlikle sana katılıyorum. Ee, hafta sonu peki bu isimlerin katkısı nasıl olur? Kritik bir Empoli maçı var. Biraz zirve mücadelesi e, veriyor. Önemli bir mücadele. Zirve derken Şampiyonlar Ligi biletinden bahsediyoruz. Şampiyonluk biraz tabii hayal gibi şu an Milan adına. Ee, nasıl yorumlarsın? Ters de gelebiliyor bazen Milan'a Empoli.
Kesinlikle bence artık Serie A'da Milan için kolay rakip yok. Biz, e, tam hatta tersi şekilde büyük takımlara karşı, Serie A'nın büyük takımlarına karşı daha iyi oynuyoruz. Hani Empoli maçına dışarıdan bakan birisi çok garanti Milan'ın kazanacağını söyler. Ama bir bakıyoruz maçlara öyle olmuyor maalesef.
Empoli'den, Empoli de Sampdoria'dan Silvestri ile Fiorentina'dan Koume'yi aldı son günlerde.
Aynen öyle. Onlar da takımlarını güçlendirdiler. Ve e, ben Milan'ı zorlayabilecek bir rakip olduğunu düşünüyorum. Fonseca'nın ama e, maça yine kazanan kadroyu bozmadan başlayacağını düşünüyorum. E, Gimenez ve Felix sanki sonradan oyuna girer gibi, ikinci yarı başlarlar gibi. Çünkü Fonseca, Fonseca pardon, Conceiçao bir uyum yakalamış gibi, e, bir on bir bulmuş gibi kafasında. Tabii ki ileride e, Gimenez ve Felix on birde kendine yer bulacaktır ama henüz o zaman gelmedi. E, biraz daha zaman geçmesi gerekiyor. Biraz daha antrenman yapmaları lazım. E, Milan'a biraz daha alışmaları gerekiyor. E, Conceiçao on biri bozmadan başlayacaktır diye düşünüyorum. E, bir şekilde de Milan bu kaza- e, maçı kazanmayı bilecektir. Son zamanlarda bir ka- kazanma alışkanlığımız oldu. E, bu kazanma Pioli kazanmıştık. Fonseca ile kaybettik. Şu an Conceiçao ile yeniden kazanmaya başlıyoruz gibi. O alışkanlığı edindik gibi. Takımımız da güçlendi. Ben Milan'ın bu maçı e, iki bir veya üç bir kazanacağını düşünüyorum.
Bakalım inşallah dediğin gibi olur. Ağzına sağlık. Keyifli bir yayın oldu. Sağ ol geldiğin için. Ee, sağ ol tekrardan ağzına sağlık. Ee, efendim bugünlük bizden bu kadar. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşünceye dek sadece Milan'la kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.